Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Arsenal oynayacağız arkadaşlar. Ee, şimdi diyeceksiniz ki neden, evet maçın sonu gelir de neden buradan başlayacaksınız arkadaşlar. Video kaydında küçük bir sıkıntı oldu. İkinci denememi yapıyorum şu anda. Arkadaşlar bugün Arsenal oynayacağız. Arsenal'i ben önceden biraz oynamıştım. Bu yüzden yani e, bazı kitlerim, tavan falan var. Oyunu biliyorum yani. Arkadaşlar bence çok eğleneceğiz arkadaşlar. Hedefimiz ilk üçe girmek. Ama arkadaşlar iki tane oyuncu var. Biri üç yüz altı seviye, biri de üç yüz seviye. Hani nasıl olacak bilmiyorum ama deneyeceğiz. Benim kitlerim bunlar. Param var mı? yedi yüz lira param var. Ne alabilirim? Yetenek alayım. Flare kasası alacağım. Evet, böyle bir öldürme efekti çıktı. Ben bunu kullanmayacağım. Mavi renge geçiyorum. Laser gun modu mu? Galiba o mod seçilmiş. Railgun modu. Aa, ben de adam vurdum. Aha, aynen. Herkeste bu var. Evet, vurdum. Te-, tek atmalık mod zaten. Eğlenceli bir mod yani. Benim en sevdiğim Gun Game modu. Klasik mod galiba o. Onu tam bilmiyorum. En iyi mod bence o arkadaşlar. Siz de hangisi daha iyi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bu videoların devamı için bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben oradan sizin bu videoyu beğendiğinizi anlayarak devamını çekebilirim. Devam ediyoruz. Şurada bir yerde pusmam lazım. Arkasından kovalayacağım. Ölmüş. Kimse yok. Arkadaşlar ben görmedim. Ben onu göremezken o beni nasıl öldürdü? Neyse. Cam kırıldı. Şimdi içeriden dalacağım. Bu sefer şey yapacağım. Yukarıdan yapacağım. Hadi ya. Yine arkalandık. Arkalanmayı istemiyorum ya. Nasıl ya? Ben niye hiçbir şey yapamadım? Heh. Sonunda ilk kilimizi aldık. Şuradan geçeceğim. Aa, ben vurmadım mı? Ha, bu on beşe kadar. Bu bitti arkadaşlar zaten. Şimdi yeni turumuza geçeceğiz arkadaşlar. Gun Game olursa daha iyi olur. Ben bu silahla hiç oynamamıştım. Oynayamadım o yüzden. Şimdi Kum Kasabası en sevdiğim haritalardandı. Standart diyorum. Çift takımlı. Bundan çıkış diyorum. Etrafa bakmayacağım. Kaykay var.
P U B G tavası var. Bende de. Oyun bitti diyor. dört saniye sonra lobi. Aynen. Şimdi yeni turumuz başlayacak. Deploy diyorum. Diyemiyorum. Mavi renge yine geçiyorum. Yani standart seçilmiş, bu turda iyi oynayacağım. İlk üçe girmem lazım. Aldım onu. Tamam. İkinci silah geçtik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İkinci silahtayız artık. Böyle bir silah var. Güzel lazer topu gibi bir şey atıyor. Şimdi buradan aa vuramadım. Ya çok kişi var ama vuramıyorum. Heh. Birinciyi öldürdüm bir de. Bak ikinciyi öldürmüşüm. Aa ikisini birden aldım. Tamam, ikisini birden aldım. Minik silahtayım, minik. Klasiğe benzer Maxim dokuzmuş. Aldım. Tamam. Ah be, tam ben nişan alacakken olmadı. Ya şu anda üçüncüyüz. İyi ama daha da yükselebiliriz. İkinci o, ikinciyi de o en son öldürdüğüm. Okla aldım. Tamam. Pompalı gibi bir silah var ama öldüm. Doğa içinden ölmüş gibi oldum ama biraz. Tamam, pompalı. Aldım. Ateş topu yangın bırakıyor. Hop. Bal kabağı. Kendimi attım. Yanlışlıkla kendimi öldürdüm. Yine bal kabağında olayım yok. Aynen bal kabağındayım. Tamam. Kullanması zor ama iyi bir silah. Attım. Bunu da attım. Bunu da attım. Attım. Evet, öldü biri. Şunu alabilir miyim? İkisi birden öldü. Aldım. Ay bunu da aldım. Çok iyi oldu bu. Çok değişik oynuyorum. Tamam. Üçüncüyüz. Üçüncü bitireceğiz büyük ihtimalle ama daha iyisi de olabilirdi. Şimdi seksen bir vurdum ya. seksen bir vurdum. Adam Golden Knife'a geçti.
Aa, daha birinci silahta olan var. Golden Knife'da evet bitti tur. Neyse üçüncü olduk. Bence bu da iyi. Seviye yirmi altıymışım. Adam seviye üç yüz. Göreceğiniz gibi. Ben seviye yirmi altıyım. İyi bence yine de. Plaj haritasında o zaman tabancaları seçiyorum ve iki takım diyorum. O galiba sadece shotgun çıkacak. Oo, çok zor olur. Çok zor olur derken öldürmesi kolay olur ama çok kişi olduğu için şey olabilir. Arkadaşlar bu da günün son turu olacak aynı zamanda. Şimdi yine maviye geçtim. Şu suyun yanından gideyim. Bu ne? Shotgun'mış. Bu da bir shotgun. Tamam. Şuradan gideceğim. <gasps> Adam önüme çıktı. Ne olduğunu anlamadım. Tamam. Bir daha. Al, sen beni nereden gördün ya? Ben bu silahtayım. dört kilo alan var ama ben hala bu silahtayım. Oha. Arkadaşlar ben kimseyi görmeden. Bu yüzden bu sıkıntılı bir mod. Onu demeye çalışıyordum. Daha başlamadan önce. Buradan birini bulabilir miyiz? Kimse yok. Yukarıdan bulabilir miyim? Aa. Tamam. Şurada da bir insan var. Bunu da aldım. Evet, şimdi devam ediyorum. Kimse yok galiba. Oraya sıkıyorlar. O zaman burada bir şey olabilir. Aa, adam aldı. Aa, bu ne oluyor ya? Yok oluyorlar. Heh. Mini shotgun. Heh. Bunu da aldım. Ama daha altıdayım. dokuz, on lazım. Şey için. Şimdi üçüncülük için dokuz lazım. Tamam. Can doldurdum. Aynı anda sıktık gibi oldu ama kilo ona verdi. Tamam. Üçüncülük için on kill lazım hala. Heh. Headshot bulmuşum. Güzel.
Can aldım. Bakıyorum. Kimse yok. Heh. Oo, üç kişinin arasında pompalı kaldım. on bir kill diyor. Lazım olan. Hadi bunda da üçüncü olalım. Hı. Yine headshot vurmuşum. Ya bu adamın kaç tur öldürüyorum ama görünce o genelde öldürüyor. Oyun bitmeden şu adam Golden Knife'a geçmeden benim evet üçüncülüğe yükselmem lazım. on dört kilo olmuş. Büyük ihtimalle yükselemeyeceğim. Ama on iki kilo yükselemedim. Gelelim. Arkadaşlar bu videodan hoşunuza gittiyseniz bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.